Hocam iyi günler dilerim. Ben bugün yazdığım programda input text adında bir tane text dosyasından verileri çekerek ayrıştırıp hangisinin anahtar kelime olduğunu, hangisinin tam sayını, hangisinin virgüllü sayının olduğunu, geçerli kelime veya karakter olduğunu ya da geçersiz bir kelime, şey karakterin olduğunu söylüyor. Burada en aşağıda main'in içerisinde dosyaları okumaya aldım ve hepsini bir buffer diye bir char dizisine adadım. Adadıktan sonra ayrıştırıcı üzerinden e, bu fonksiyona göndererek buradaki veri, şuradaki text dosyalarını ayrıştırmaya yarıyor hocam işte. Mesela en başta void'in algılayıp yukarıya gönderip her birinde mesela virgüllü sayı mı, değil mi, tam sayı mı, değil mi diye fonksiyonları gönderip en son gönderdikten sonra bütün fonksiyona alt dizide toplayıp alt dizide olan değişkenin alt dizinde olan değişkeni gelip buradaki kontroller aracılığıyla operatör mü, anahtar kelime mi, tam sayı mı, virgüllü sayı mı, geçerli bir karakter veya kelime olduğunu mu, hata ya da ya da böyle bir ayrıştırma yoktur mu gibi ithamda bulunuyor. Burada programı çalıştırsak eğer şurada gördüğünüz gibi void'in bir anahtar kelime olduğunu, anahtar kelime dediğimiz şu yukarıda e, anahtar kelime, bunu internette de kopyaladım hocam. Hiç hani bunları aklımdan yazmadım. Anahtar kelime dediğimiz sadece C üzerinden kullandığımız veriler üzerindeki anahtar kelimeler dedim. Void, main, double mesela. Ondan sonra hocam size gördüğünüz gibi bir geçerli karakter de diyor ya da eşittir operatör vardır ya da virgüllü sayı. Burada mesela dediğiniz gibi sayı ve bir harfin yanına gel gelmesiyle hata böyle bir ayrıştırma yoktur cevabı. Sonra tam sayılar hocam. Evet, bakayım hocam. Evet, bu kadar hocam. Bunu da YouTube üzerinden yayınlayacağım. Yayınladıktan sonra linki size atacağım. YouTube'un altına hem e, WinRAR'ın içerisinde kodun linkini göndereceğim. Hem de YouTube'un altında linki bulabilirsin hocam. İyi günler dilerim.